Astronomi Sözlüğü. Teleskoplar bir anlamda zaman makinesi mi? Işık saniyede yaklaşık üç yüz milyon metre yol alır. Ancak yıldızlar arası mesafe hayret verecek boyuttadır. Bu yüzden de yıldızların ışıklarının bize ulaşması yüzlerce, hatta binlerce yıl zaman alır. Yani gökyüzüne baktığımızda yıldızların şu anki hallerini görmeyiz. Sanki eski tarihli bir gazete posta kutumuza bırakılmış gibi yıldızların eski hallerinin fotoğraflarını gökyüzünde görürüz. Teleskobunuz ne kadar güçlüyse o kadar eski tarihleri görebilme imkanınız olur. Mesela Andromeda galaksisinden bize ulaşan ışık iki buçuk milyon yıl öncesinde yayılmıştır. Ama biz onu şu an görüp gözlemliyoruz. En parlak kuasardan bize ulaşan ışıksa iki milyar yıl öncesinden kalmadır. Ekranda gördüğünüz Lagoon Nebula dev yıldız bulutunun görüntüsü aslında piramitlerin yapıldığı döneme ait. Yani piramitlerin olduğu dönemde çekilmiş bir fotoğraf gibi. Diğer bir deyişle yaklaşık dört bin yıl öncesine ait bu görüntüyü biz ancak şu anda gözlemleyebiliyoruz.